Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet oğlum, maça devam edelim. Orada ben konuşuyorum. Herkes maça gitsin. Ee, bugün P E S Mobile oynayacağız. dört kişi oynayabileceğiz, oynayacağız. Oynarsak tabii ki internet sıkıntı olmazsa. İnternet bugün sıkıntı oluyor nedense. Ee, ikiye iki yapacağız P E S Mobile. Ben hiç görmedim arkadaşlar. P E S Mobile böyle ikiye iki oynayan var mı? Ee, çok güzel bir maç bizi bekliyor. Bu arada kanalımıza iki arkadaş geldi misafir. Oğlumun arkadaşları Can ve Toprak. Evet. Tamam, değişebilir, önemli değil. Onu konuşuyoruz. Ee, burada Can bana bir şeyler söylüyor. Sesli de söyleyebilirsin Can. Ee, Can ve Toprak kanalımıza hoş geldiniz diyoruz bu arada. İki kardeş. Ta, oğlumun arkadaşları. Şimdi kimle kim oldu Can? Ee, konuşabilirsin, söyle.
Ben de Taylan olduk.
Ha, o.
Sen de Toprak olduk.
Tamam olsun. Tamam.
Yüzlük oyuncuları verdi.
Hemen ilerleyelim. Ben ben e, Toprak'layım. Oğlum da Can'la. Bakalım maçı kim kazanacak? ikiye iki bir maç oynayacağız. İnternette bir sıkıntı olmazsa.
Can Messi orada kalsın.
Hemen ilerleyelim mi?
Ee, şey yapacak.
Kanal oyuncu mu değiştiriyoruz? Şu oyuncu değiştirmeleri.
Evet. Ya Hakan'ı niye almıyorlar? Gıcık ediyorlar.
Ya çok bu oyuncu şeyine takılmasanız arkadaşlar.
Hakan'ı baba. Hakan'ı
Bak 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 doksan yedi sol bek varken doksan altılı kullanmak nedir arkadaş?
Hazır mısınız? Ben ileri diyebilir miyim arkadaşlar? Biz hazırız değil mi?
Diyorsan de.
Toprak. Evet, Toprak hazırmış. Bana böyle okey işareti yaptı. Ee, Can'la Toprak tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Can ilkokul dörde gidiyor. Toprak ilkokul bire gidiyor. Oğlum da ilkokul ikiye gidiyor. Bundan önce hiç bahsetmemiştik değil mi oğlum?
orada bir şey yok.
Bu arada üç yok. Bakalım ne olacak maçımız. Güzel bir maç bizi bekliyor. Bir dakika. Şimdi biz kimiz? Ben önce bunu öğrenebilir miyim? Bayern Münih, Real Madrid. Ee,
Ben Real Madrid'im.
Ben takımın adını bilerek değiştirdim. E, Madrid Martin yazıyordu.
tamam.
Ben değiştirdim.
Tamam. Şimdi biz e, Toprak, biz Bayern Münih miyiz?
Real Madrid yaptım.
Tamam. Toprak evet böyle yaptı. İşaret yaptı. O zaman siz de oğlum Real Madrid'sin. Sen de Can. Değil mi?
Ben yeşilim.
Ben sarı şapkalı.
Bir dakika. Kırmızılar kim? Önce kırmızı takım kim?
Siz.
Pas pas. Siz, siz. Biz biz.
Evet tamam. Biz kırmızı Real Madrid'iz. Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Beyaz da.
Yine.
Pardon, siz Bayern Münih, siz Bayern Münih'siniz, biz Real Madrid.
Tamam yine pas. Tamam, kırmızı biziz, Bayern Münih. Bu Bayern Münih niye kırmızı yapıldı anlamadım.
Kapaminga.
Tamam hadi Toprak, biz bunları yeneriz.
Kırmızı değil mi?
Biz bunları güzel bir maçta yeneceğiz.
Siz bizi.
Tabii ki yeneceğiz. Oğlum dur lan.
Abart.
Evet, ilk ilk şut e, ilk şut Real Madrid'den geldi.
Ne Hakan tamam bak. Hakan doksan ikili.
Yani o oğlumla Can'ın takımından geldi.
Can gör beni.
Biz kırmızı Bayern Münih'iz. Hadi Toprak, biz bunları yeneriz.
Nereye açtın ya?
Gerçekten yeneriz ama oyunda bilmiyorum.
Gerçekte biz yenebiliriz.
Pas. Pas ver Toprak. Gerçekteki gibi hiç pas vermiyorsun.
Veremedim.
Hep çalıma giriyorsun Toprak.
Ya veremedim.
Gerçekte de böyle küçük Messi.
Evet Toprak. Evet biz Toprak'a küçük Messi diyoruz.
Can deneyeyim mi?
Gerçekten Messi gibi. Güzel hareketleri var.
Küçük mü?
Evet yok, ben maçını izledim. Toprak'ın güzel yani, halı sahada izledim.
Ben de
Ama sol
Gerçekten.
Kevin De Bruyne.
ayak değil. Messi sol ayak.
Tamam fark etmez sol ayak sağ ayak. Yani gerçekten onun gibi çok kıvrak hareketleri falan.
Ben iki ayağımı kullanabiliyorum arkadaşlar.
Ama çok çalıma giriyor. Tabii yeri geldi pas verirse daha da mükemmel olacak. Oyun için de geçerli bu.
Bu da bir bilgi
Evet.
Gördüm Can.
olsun. Ben de iki ayağımı kullanabiliyorum.
Evet. Can da iki ayağını kullanabiliyormuş.
Uff, topu.
Oğlum sen kaç ayağını?
İki ayağımla faul.
Ne oldu? Bir dakika, maça uzaklaşık.
Penaltı mı?
Ayağımı vurdum. Orada Rabona çektim de.
Aman kırmızı kart görmeyeyim. Bak oyun tadı şey olsun. on bir on bir maçı bitirelim arkadaşlar.
Orada Rabona çektim.
Kim atıyor?
Siz.
Ben mi atıyorum?
Evet sen. Sarı kart yedik.
Tamam ben.
Gakpo.
Tamam sarı kart dedi. Tamam uzakta uzaklaştırdım topu.
Gördüm.
Çok güzel uzaklaştırdım.
Ne yaptın?
O koşuyor. Toprak.
Baba sen uzaklaştırmadın, sen direkt kaleye şut çektin.
Kaleden kaleye gitti. İnanılmaz evet. Nasıl vurmuşsam artık.
Güzel vurdun sen artık.
Efsane.
Efsane. Güzel arkadaşlar. Güzel bir video. Aa, pardon.
Offside.
Aa, sen ne işin var offside'da kaldık. Toprak oradan gelemediği için. Neyse.
Neyse güzel offside
<laughs>
Offside.
dedi.
Benim de bayağı bir offside yani. Kalenin dibinde oyuncu yatmış resmen orada. Resmen orada kamp kurmuş yani kalenin
Bravo.
Tatile gitmiş.
orada.
Ben burada ten bak Hakan doksan dokuz kullanıyor.
Hemen
Yani ileri git.
Yok artık.
Can direkt ileri git.
ya şu puanları ve şeyle kaleci atacak da Can.
Tik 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 tik.
İlla oyuncu atacaksın doksan dokuzluk. Hadi at bakalım.
Evet doksan dokuz kullanıyor.
Süre ilerlesin lütfen. Zaman
Bak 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 ne güzel kullandı ya.
Rudiger.
lütfen taçları ve faullerimizi hızlı atalım. Oyun durmasın. Oyun durduğu zaman izleyiciler ve taraftarlar sıkılabiliyorlar. Evet geliyor. Ama
Çok güzel.
Benim hayalimdeki maç.
gelemedi Real Madrid. Evet pas verdi. İnanılmaz Toprak'tan pas aldım. Ben de şaşırdım. Bu arada topu yine kaptırdık ama faul. Evet güzel. Aa, siz hep sarı arkadaşlar lütfen sert oynamayın. Ee,
<laughs> Can yapıyor.
Ayağına ayı gibi dalmadım bu arada.
oğlum ve Can. Tek neyse tamam önemli değil.
Can sen yapmışsın.
Kimin yaptı?
Daldım ama ayağına ayı gibi dalmadım.
Kim kullanıyor?
Bakayım toprak.
Oo, Toprak kullanıyor.
De Bruyne.
Toprak yes dedi. Toprak güzel bir orta yaparsan gol gelebilir. Bak ileri kaçıyor.
Kevin yüz birlik Kevin De Bruyne vardı doğru ya.
Kylian. Can.
Hadi lütfen. Bak şu falle lütfen hızlı.
Ya ben ben şut çekeceğim.
Tamam çek ama hızlı olun lütfen.
Hızlı hızlı çeksene.
Ya ben ya yanlış yaptım.
Bak gitti pas verdi.
Tamam lütfen bağırmayalım. Sakin olalım.
Ya yanlış.
Tamam. Ama şu falle taçı lütfen bak oyuncu değiştirmeden kullanalım. Lütfen diyorum.
Gör beni.
Altı üstü bir maç oynuyoruz yani.
Olsun güzel.
Bu bir kere ciddi bir maç değil. Maksat izleyicimiz dörde dört maç nasıl oynanıyor görsünler diye. Bak çok güzel orta yaptım.
Her Carlo Ancelotti'nin maçı.
Ba bir de burada şey var arkadaşlar. Kim daha çok puan aldı da gözüküyor değil mi? Gözüküyor mu? Kim daha iyi oynadı?
Hı hı.
Evet o da önemli. Bakalım hangi takımda hangi oyuncu daha çok puan alıp daha iyi oynamış.
Hangi oyuncu daha iyi oynamış? Bir de o da var.
Genelde hep ben alıyorum.
Hadi pas. Çok güzel. Hadi be alamadım ya.
Ya çünkü sen hep kaptan oluyorsun.
Alamadım. Evet maç şu an sıfır sıfır arkadaşlar.
Yo.
Dakika otuz oldu.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Ankara Messi değil mi oğlum? Messi oğlum.
Messi! Messi!
Sen ben hepimiz bir...
Messi.
Neyse evet hepimiz bu gemideyiz.
Evet gol attı.
Hakan
Neyse.
Bellingham yapıyor bunlar.
Neyse Toprak moral bozmaya gerek yok.
Hakan da var. Yanında Hakan duruyor.
Ee, golü golü Real Madrid attı.
Messi bir çalım, iki çalım ve efsane bir vuruş.
Kim attı oğlum? Sen mi attın? Can mı attı?
Ben.
Oğlum atmış golü Messi ile. Neyse hiç moral bozmayalım. Pas oynasak bir takımı yeneriz.
Messi. Yani Ronaldo ile Messi'nin karışımı şey kimdi ya?
Çok güzel pas verdi. Hadi ileride to Toprak topu kaptı. Neyse. Evet ilerliyorlar. Real Madrid.
Çok güzel pas.
Güzel pas verdiler. Ara pası.
İzin vermem.
Evet şimdi.
Çok iddialı.
Olsun olsun moral bozmayalım. Bu maçı alabiliriz. Hala daha çok zaman var. Toprak top kaptırdı. Bak pas başı.
Zaman var ama.
Toprak bak burada pas başarısız diyor yukarıda. Görüyorsun değil mi?
Şimdi
Ben ne
Hocam faul.
evet faul. Lütfen bak faulü oyuncu değiştirmeyin. Hemen kullanalım.
Kırmızı vermez değil mi?
Hemen kullanalım.
Vermez.
Kim kullanıyor faulü? Faulü. Aa, biz mi yapmışız?
Evet. Yani.
Tamam tamam olabilir. Önemli değil.
Uzağa dik. Offside'e kaçtık galiba. Tamam offside'de değiliz, vur.
Attığım gibi attığım gibi.
Hele şükür şu faulü yine uzun kullandınız ama neyse artık en azından oyuncu değiştirmeden kullandınız. Bu da bir gelişme. Pas.
Ben kullanıyorum. Ne sandın?
Aya pas atacağım, koş.
Oyuncu nasıl değiştiriliyor?
Çok güzel pas attım. Hadi Toprak bunu yazarsın.
Offside.
Ay offside değil. Vurdum ve gol. İşte golü ben attım. Mükemmel.
Gol!
Mükemmel. Kim attı?
Neymar.
Neymar attı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ama aferin Toprak, çok güzel pas verdin.
on mikrofon lira maaşınız yetmez.
Ne yapıyor bunlar lan? Em, tam
Ya!
<laughs> On mikrofon lira maaşınız.
müzik yapıyorlar. Evet. Çok güzel pas aldım Toprak'tan. Bakın tekrar izliyoruz.
Neymar ve Mbappe eski takım arkadaşlar.
Ama ben de güzel gol attım değil mi Toprak? Çok güzel ayağım içiyle. Oo, kalecinin bacak arasından. Mükemmel. Evet, bir bir.
Neymar dokuz numara giydiren takım diyor.
Bir bir. Aslında rakibimiz güçlü arkadaşlar. Onu söyleyebilirim videomuzda.
Ben.
Ee, takım olarak değil yani Real Madrid'ler ama yani oyuncu olarak oğlum ve Can iyi oynuyorlar ama biz de fena değiliz yani.
Federico.
Bakalım maç ne olacak?
Ya şu an en iyi oynayan ikisi gitti aslında.
Ben de merak ediyorum bu maç.
Ne biçim?
Evet öyle. Kim gitti? Ben topu kaparım. Aa pa- pardon Toprak, kötü pas verdim.
Hakan.
Hakan bak.
Aferin Toprak, topu kaptın.
Veremedim.
Geldi.
Toprak çok güzel top. Oo, mükemmel pas verdin.
Bukayo Saka.
Sıkıntı.
Ben de verdim. Hadi at onu Toprak, yazarsın.
Atamaz.
Hadi be. Bir daha ver pas. Çok güzel. Hadi
Vurmasın.
Kapat, kapat dedik.
be, vurdum.
İki defa.
Toprak sen de. Hadi ver pas. Çok güzel. Sana pas veriyorum Toprak aradan. Ano.
İlk yarı bitti.
Aa! İnanılmaz. İnanılmaz. Bak biz dört, biz dört yüz on bir miyiz?
Can aramızdan en iyi.
Yok onlar.
At be.
İlerliyoruz tamam. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Gole giderken hakem ilk yarı bitirdi.
Can hadi.
O yüzden Toprak sinirlendi ve oyuncu değişmeden hemen devam edelim.
Direkt ileri. Direkt.
Toprak değiştiriyor, biz değiştirmiyoruz.
De, tamam Toprak sen de değiştirme. Zamanımız şey. Güzel bir videomuz varken devam edelim. Çok güzeldi arkadaşlar. İlk yarı bir bir bitti. Bakalım ikinci yarı ne olacak. Tam biz gole giderken hakem bitirdiği için Toprak sinirlendi biraz bağırdı ama olsun. Maç için sinirlenebiliyoruz böyle. Evet şimdi. İlk bakalım ikinci maç ne olacak.
<laughs>
Hadi Toprak. Çok güzel gidiyorsun. Ben de sana çok güzel pas verdim bak.
Her gün Avrupa maçları izliyorum ben.
Ara pası ama olmadı.
Aynı böyleyim.
Arkadaşlar tekrar ediyorum. Pes Mobil oynuyoruz.
Çalhanoğlu.
dört kişi oynuyoruz. ikiye iki.
Bunu çok sıcak girmemiş.
Gerçekten keyifliymiş ya. Biz, biz, biz onunla teke tek yapıyorduk ama yani ikiye iki müthişmiş yani. Ben çok beğendim. Siz arkadaşlar...
Bazen
Oo, çok güzel pas verdi bana. Çok güzel. Aa, yapma be. Pardon.
Rüdiger!
Ben girdim.
Topu kaptırdım Toprak.
Haaland'ı kucak, kucaklayan adam.
Toprak bu arada pasın çok güzeldi.
Messi.
Çok güzeldi.
Kaptırdı Messi. Yeni adam.
Hadi.
Yine.
Verdim sana Toprak. Oo çok güzel.
Verdim.
Ben de sana işte orta yapacağım. Güzel bir ortaya gol getir.
Mata üstelik de niye sarı kart gördünüz?
Vur kafayı. Hadi be.
Andre Onana.
Son anda kurtardı. Ona da mı size?
Evet.
<laughs> Evet. doksan yedilik olanla.
Son anda çok güzel vurdum. Şeyle, Mbappe ile.
Beleş paketten çıktı.
Toprak, biz bu maçı alabiliriz.
Beleş paketten doksan üç, doksan yedilik olanla çıktı ya.
Evet, ortayı, ortayı Toprak yapacak.
Onana kim doksan yedilik yapar ya? Ne oldu?
Oo, gol attık.
İşte bu.
Mükemmel. Lan golün tekrarını çektik. Niye bastınız?
Toprak bastı.
Ben basmadım.
Hayır ben nasıl oldum?
Tamam heyecan mı? Golün tek neyse golün tekrarını göremedik arkadaşlar. Ama ben size anlatabilirim. Toprak güzel orta yaptı. Golü ben attım. Gelişine vurdum değil mi Toprak?
Evet.
Çok güzel gol attım. Çünkü kırmızı şapkalı ben vurdum. Ve iki bir öndeyiz. bir sıfır geri dönüştük.
Yani Messi ara pası tutamaz.
iki bir öne geçtik. Müthiş. Ne oldu arkadaşlar? Oğlum, Can, siz iyi oynuyordunuz. Bizi yenecektiniz.
Evet ne oldu?
Evet, ne oldu? Daha da maç bitmedi.
Beni sinirlendirmeyin.
İddialı konuşmayalım. Daha maç bitmedi. Defans yapalım. Oo, çok güzel kaptık.
Ah.
Çok güzel verdim sana Toprak. Hadi. Bu arada yeşil şey mavi şapkalı Toprak, kırmızı şapkalı benim.
Ay.
Onu söyleyebilirim.
Kaptım.
Hadi pas ver.
Can takım.
Aa, Toprak. Toprak topu kaptırdım. Pas verseydi güzel olacak. Neyse. Pres yapıyoruz. Evet, ben yine aldım. Çok güzel aldım.
Hmm.
Ben de bu arada güzel oynuyorum ha. Övmek gibi olmasın kendim ama. Oo, çok güzel pas. Çok güzel pas verdim. Bu gelişine gol olsun artık. Yaz. Oo, mükemmel bir şut çekti Toprak. Çok güzeldi. Kaleci kurtardı. Neyse.
Andre Onana.
Şimdi ortayı kim yapacak?
Ben kullanayım. Ben.
Ya bir şey kullanalım, bir önemli değil. Ben mi kullanıyorum? Önemli değil. Aa, öne orta yaptım.
Rohit kullan.
Öne koşalım. Bu işte top. Hadi be Toprak, olmadı neyse.
Koş, karşı atak şansı.
Karşı atak, kontra ataktan gol atacaklar mı?
Can kontra.
Kontra atak gidemediler.
Atak öldü.
Gidemediler. Hadi. Oo, çok güzel verdin Toprak. Oo evet.
Can niye bıraktın?
Ne yaptın Federico? Federico, ben Federico'yu koş.
Tamam. Ya yapsaydın orta.
Oo. Evet, pas verecektin de o an kimseye göremeyince şut çekesim geldi Toprak. Olsun. Güzel gidiyoruz. iki bir. Son on beş dakika.
Defans defans yaptım ben.
Kylian'a, Kylian'a, Kylian'a.
Defans, evet, ben defans yapıyorum ama topu kaptım.
Defans yaptım.
Hiç defans yapmaya gerek yok.
Can biraz pas ver be.
Biz biz bu maçı üçüncü golü bile atacağız. Bak pas veriyorum sana, ara pası. Çok güzel pas verdim, hadi onu yazarsın Toprak.
Offside.
Toprak yazarsın.
Yazamaz.
Kaçtı kaleci. Olsun olsun. Biz öndeyiz. Bak yine sana pas vereceğim. Hadi be, kısa pas düştü.
Pas veremem ama alırım.
Olmadı. Hadi ya, yine kaptırdım ya.
Bak yine veremedim ama aldım.
Oh.
Ya
Ya
Evet olsun.
o pas çok kötüydü
Topu
pasları güzel
be.
kaptık.
versinler.
Uzaklaştırdı Toprak. Bizden uzak olsun dedi. Dur, daha top almadım Toprak.
Top niye bizden?
Alırsam. Sen de. Hadi be offside olsun olsun olsun. Dakika seksen üç arkadaşlar. iki bir yeniyoruz. Ben de Toprak.
Kime
Yeneceğiz.
Aman yine internet gitmesin. Evet gitmedi. Ben de Toprak. Biz kimdik oğlum? Hangi takımdık? Ben karıştırdım. Bayern Münih miydik yok? Yok, biz Real Madrid'iz.
Hayır biz hayır biz Real Madrid'iz.
Biz kimiz? Biz de aha, biz Bayern Münih. Pardon.
En biz
Biz
Koş lan.
kırmızı olan.
biz kırmızı olan Bayern Münih'iz. Oğlumla Can Real Madrid beyaz olanlar.
iki bir yeniyoruz. Neyse, kırmızı takım biziz, beyaz onlar, öyle söyleyelim.
Bak bak atar.
Takım artık önemli mi? Oo, aman aman.
Ya Hakan nereye pas veriyorsun ya?
Son dakika bir sürpriz yaşamayalım. Pas ver. Ben de sana verdim. Koşum adam ver.
Real Madrid'in zaten lafı son dakikalardır.
Ara pası verdim. Çok güzel. Hadi be, geçmedi be, geçmedi.
Maça bakıyor, üç girmiş bir de. <laughs>
Evet. doksan dakika bitmek üzere. Hakem uzatma iki dakika verdi. Son pozisyonu artık atabilecekler mi? Topu ve yendi. Mükemmel maçtı. Çok güzel maçtı. iki iki oynadık. Ben çok zevkliydi arkadaşlar. O yüzden e,
En iyi kim oynamış bir dakika.
Biz daha iyiyiz. Biz daha iyiyiz.
evet evet biz biz, biz daha iyiyiz.
Biz daha iyiyiz.
E, evet arkadaşlar. Ya artık yani ne diyeyim, Toprak ve Can'a kanalımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel maç oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı beğenmeyin.
Like atmayı unutmayın.
Ee, güle güle.
Ve bay bay.